Bekle bekle. Bekle. Ha, atla.
Hadi hop, hadi hadi hop.
Karşıya yüz. Baba sen şey yap. Ha?
Aferin, ha, aferin, ha.
Oyna ben de
Bravo ya. <laughs> Hadi bir de buraya gel.
Sen mi çıkacaksın? Hadi bakalım be.
Hadi atla buraya gel.
Aferin oğluma benim.
<laughs>
Aha bak gördün mü bak, memeleri de çıkardı bak. Memeleri de çıkardı bak. Ha, aferin ha. <laughs>
Hadi bir de atla Güven, takla at. Hadi takla at hadi.
Dedi.
Ama ileriye. Tamam ileriye. İleriye atla ama. Hoppa. <laughs> Vay.